O zaman başlıyoruz. Ee, sihirli halkayla başlayacağız. Şöyle. Şimdi bunun e, bu ilmeğin içine altı tane ilmek alacağız. Bir, bir saniye. iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane ilmek aldım. Şimdi birleştireceğiz. Birleştireceğiz. Ee, arkadaşlar şimdi ben ım, tığımın numarasını söylemeyi unuttum. beş numara tığ kullandım. Çünkü e, delikli delikli olmasın diye. Mesela altı yedi kullanabilirsiniz. Ama ben beş ile örüyorum. altı ya da yedi de kullanabilirsiniz. Daha büyük olursa çok delikli olur ve içine e, elyaf koyduğun zaman o delikler gözükecek. Esnek bir kum, e, kumaş dokusu olduğu için bu bir de yani gevşeyecek. O yüzden beş e, kullandım ben buna. Şimdi işaret e, koyacağım. İşaret ipi ve her ilmekten ikişer tane alacağım. Yani on iki ilmek elde edeceğim şimdi. E, arttıracağız. O zaman başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on,
Nimet bulmak için yanıp tutuşuyormuş. Nitekim Nimet bulmak için.
on bir
Altın tuzlarına doğru gidiyormuş.
ve on iki.
Yoksul serçe.
Böyle ördüm. Şimdi artık bu ipe ihtiyacımız yok. Çünkü sürekli öreceğiz. Spiral öreceğiz. O yüzden bu ipe ihtiyacımız yok. Uzun bir ben böyle ipten üç tane kullanmayı düşünüyorum. Ya da iki tane. Bakalım örelim. İki tane bitince ya da ben şey yapayım. Bir tane ip bitince biz buluşalım. Ee, göstereceğim ben size. Bir de nasıl yapacağım. Şimdi e, konuşurken örmeye başlayayım ben. Çünkü saymaya gerek yok. Uzun bir <laughs> yolculuk beni bekliyor. Şimdi bunu e, bir karış örünce diyeyim, böyle bir karış ördükçe ben elyafını doldurmaya başlayacağım. Çünkü sonradan zorlanmamak maksatıyla e, elyaf, boncuk elyaf kullanacağım. Doldururken de ben video çekerim, gösteririm hepsini. Beraber yapacağız arkadaşlar. Şöyle durmadan öreceğiz artık. Bakalım ne kadar e, zamanda bitireceğim. Umarım size de faydalı bir video olacaktır. Siz de öreceksinizdir. Bunu e, nerede kullanacağım? Yani ben e, çeşitli çeşitli her yerde kullanırım. Mesela yatak odasında kullanırım, kanepede kullanırım, salıncakta kullanırım, e, çocuk odasında kullanırım. Her yerde, istediğim yerde kullanırım. Öyle. Ve bu e, bu sene, geçen seneden beri iki bin yirmi bu yastıklar bayağı bir trend oldu. Trend oldu. Pardon, konuşamadım. <laughs> Ve arada bir yanlış konuşuyorum. Ee, kusura bakmayın. Yine de Türkçeyi çok iyi konuştuğumu sanıyorum ben. Bayağı her şeyi anlatıyorum diyebilirim. Bilmiyorum yani. Evet, böyle öreceğiz işte. Bir de böyle burada gözüküyor mu? Böyle avokado yastığım var. Şöyle bakın. Yeah. Bir de burada da pomponlu. Bunların hepsini ben kendim ördüm. Tabi bunları hiç çekmedim öyle. Bu benim e, ikinci kırlent video, e, örgü videom. E, birinci kırlent e, ördüğümde e, çektiğim video Kırgızca anlattım orada her şeyi. Ve sırayla bunu Türkçe anlatacağım. Öyle bir Kırgızca, bir Türkçe, bir Kırgızca, bir Türkçe yapacağız.
Sefa getirdi sağ
Evet kızlar, ben bunu bir tane şu yumağım bitene kadar örüp geliyorum. Sonra buluşuruz. Yani bildiğimiz normal her bir ilmekten tek tek alacağız. Böyle en kolay aslında. Sadece
Çığlıklar ve ateşin ortasında
çok kolay. Hiçbir şey yok. Yani ben hiç izlemedim falan. Ee, böyle görünüşle bir iki, bir iki yerde böyle e, bu kadife ipte, iple örülmüş kırlentini gördüm. Yani kumaşı var. Tabii kumaşı çıktı önce bunun. Sonra işte e, elinden gelen ören e, arkadaşlar e, ördüler. Çok da güzel görünüyor. Bence kumaşından bu daha güzel gözüküyor bana göre. E, o yüzden öreyim dedim. Yani kumaş alıp dikmek daha kolay. Kumaşı alırız. Hemen e, yarım saatimizi bile almaz. Hemen makineden makineyle dikeriz. Sonra içine elyaf doldururuz. E, hop yastığımız hazır, kırlentimiz. Ama bu daha hoş duruyor. Öyle kızlar, ben bunu örüp geliyorum. Sonra buluşuruz. Ay, duramıyorum. Çok iyi gidiyorum şu an.
Osmanlı'nın niyetini değil mi zaten kolay?
Şu an takıldım.
Olmadığını anlasan şimdi bitirmek.
Bence çok hızlı örecek, bitirecekmişim gibi geliyor.
Olması
Hadi bakalım.
Hem devlet sultanı olarak kendi hayalleri kurarken Osmanlı hayallerini yıktı Nikola. Ama Osmanlı
Kızlar, ben televizyonun karşına
O yüzden dikkatli olmamız lazım.
yanıma da çayımı koyarak devam edeceğim. Siz de böyle devam edin. Sonra bir yumak sonra buluşuruz. Görüşürüz.
Kızlar, bir tane yumağı bitirdim. Şöyle. İçinde de elyafla doldurdum. Şimdi ışıktan böyle şey gibi. Bu aslında delik değil. Bunlar ben içini doldurup sonra örerken elyafı beraber tığıyla beraber çektiğim. Onlar böyle ışıktan gözüküyor. Yoksa şöyle yani bir yumaktan bir metre kadar çıkıyor. Şöyle göstereyim. Şimdi e, isterseniz beraber ölçelim şimdi. Hemen geliyorum. Evet, şimdi elimde metre var. Şimdi bunu ölçe, e, ölçeceğiz.
Ay ay. Şimdi gel bak. Anne Tarık nerede?
Evet, doksan beş santim.
Tarık nerede? Tarık burada.
Şimdi ikinci yumağı, ikinci ipimi buna birleştiriyorum ve devam edeceğiz. Şimdi böyle bir parmak kadar böyle parmağımla ölçüyorum. Bir parmak kadar öldüğümde ördüğümde elyafla dolduruyorum. Çünkü parmağımla koyduğum elyafa ulaşabileyim diye şöyle dolduruyorum.
Şimdi ben ne istiyorum?
Şimdi ikinci yumağa başlıyoruz. Şöyle bir küçük düğüm atarak. Evet, düğüm attım. İki, iki ipi birleştirdim. Şimdi bundan sonra bu yumak bitene kadar aynı spiral şeklinde devam edeceğim. Sonra bu ip bitince görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki e, yumak ipi bitirdim. E, şöyle bir tane e, yarım yumağım vardı. E, başka bir şey örmüştüm, ondan artan ip. Dedim bunu da ekleyeyim dedim. E, şimdi ölçüsünü elimle ölçeyim, göstereyim. Şöyle bir, tam iki, tam iki oldu şu an. Yani e, yaklaşık üç metre tam iyi olur. Çünkü bu bundan önce de araştırmıştım. Yani dikişte ne ne kadar e, kumaş olan düğüm yastıklarda e, üç metre e, kumaş dikiyorlar, için dolduruyorlar, ondan düğüm atıyorlar. Yani benimki de onun gibi olacak. Şimdi şu e, küçük e, Yumağım kaldı. Bunu örüp geliyorum ve e, gördüğünüz gibi işaret parmağımla e, ölçü, ölçüyorum. E, işaret parmağım kadar örünce içine elyaf dolduruyorum. E, elyaf bayağı dolduruyorum <laughs> ben. Gördüğünüz gibi. Öyle bitmek üzere, az kaldı. Sonra beraber düğümünü yaparız. Umarım güzel olur. Şimdilik güzel gidiyor. Bunu bitireyim. Sonra görüşüyoruz. Sonra zaten düğüm atacağız. Yastığımız, e, kırlentimiz hazır olacak. Arkadaşlar bitti. Ee, tam üç metre oldu. Ee, ipim e, gösterdiğim o yumaktan arttı. Bu kadar. E, daha fazla örmeme gerek yok. Çünkü üç metre yeter. Şimdi son elyafımı koyuyor, koyuyorum. Evet, koyduk. Şimdi ağzını beraber kapatıyoruz. Sonra düğüme başlıyoruz. Evet, yeter bu kadar. Çünkü ben bazı yerlerini bayağı doldurdum. Şimdi şöyle kapatıyoruz. Sırayla. Evet, kapattık. Şimdi ipimizi kesiyoruz. Sonra artan ipimizi gizleyeceğiz, böyle gözükmesin diye.
Anne.
Efendim.
Çok uyandım ve sen de uyudun.
Hı hı.
Çay.
Şöyle.
Kim?
Tamam. Şimdi şöyle elimizle bir kere her yerini, çok dolduran yerlerdeki e, elyaflar az olan yerlere kaydı, kaysın diye böyle biraz
Benim. Ay. Yes. Evet.
ben bayağı doldurdum
Ben doldurdum.
elyafı.
Yok yok.
Şöyle çıkan yerlerden zaten. Evet, şimdi
Evet.
evet kızlar, şimdi düğümümüzü yapacağız. Bir ucunu böyle tutacağız. Halka oluşturacağız bir tane böyle. Tam bu düğüm yeri tam böyle ortaya gelecek şekilde. Bakın böyle iki, iki kere saracağız. Böyle. Benim elim kadar ölçüsü, yani tam elimle ölçtüm bakın. Şimdi iki kere sardık. İki tane üst üste ve tam ortasından böyle böleceğiz, dolayacağız. Ve şu gördüğünüz döndüğ, döndüğümüz yer var ya, döndük geldik ve üstünden, üst tarafından değil de alt tarafından döneceğiz. Bakın her taraf ikişer. Burası iki. Burada şimdi iki. Böyle dolayacağız. Alt tarafı da iki. Bakın. Alt tarafı da iki. Şimdi her yer bu taraf iki, bu taraf iki, bu taraf iki, altı iki olduğuna göre bu tarafta iki. Şimdi geleceğiz buradan bu delikten geçireceğiz. Bakın buradan altından geçirdik. Bakın şimdi yavaşça ve bu arada düzelteceğiz. Her yer eşit olacak şekilde döndük bu tarafa, gördünüz mü? Şimdi bu delikten böyle geçireceğiz. Doladık. Şimdi buradan bakın bir tane oldu. Geri döneceğiz ve Bir kere daha döndüm ve bu ucunu artık gizleyeceğiz. Bakın. Ve böyle elimizle top şeklini verebiliriz. Düzeltebiliriz elimizle. Esnek olduğu için hiçbir sorun yaşamıyoruz. Bakın. Böyle bir. Şimdi şu gördüğünüz e, elyaflar var ya, bunlar ışıktan daha çok gözüküyor. Normalde e, böyle bakınca çok gözükmüyor. Yani benim gözüme batmıyor. Ama yine de ne olursunuz içine elyafı çok doldurmayın. Yoksa benimki gibi böyle çatlak çatlak benekler ol-, olacak. Bence ilk deneyim başarılı oldu. Bir de bir kere e, kumaştan da denemek istiyorum. Kumaştan da deneyeceğim. Onu da beraber yapacağız sizinle. Umarım hmm, faydalı bir video olmuştur. Hmm, Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek olun. Çok teşekkür ederim.